Bakara suresinin iki yüz elli beşinci ayeti olan Ayetül Kürsi adını içinde geçen kürsü kelimesinden almıştır. Kürsü mecazi olarak saltanat, hükümranlık, mülk manalarına gelmekte olup hiçbir şeyin Allah'ın hükümranlığı ve ilminin dışında kalamayacağını anlatmaktadır. Hadislerden ayet-i kerimenin şifa ve korunmaya da vesile kıldığını öğreniyoruz. Ayetül Kürsi bize şunları öğretmektedir. Allahu Teala birdir. O daima diridir. Bütün varlıkları görüp gözeten, yöneten, bir an bile onları bilgi ve ilgisi dışında tutmayandır. Allahu Teala insanlara ait olan uyuklama ve uyku gibi sıfatlardan münezzehtir, uzaktır. Tüm kainat onun tasarrufundadır. Onun izni olmadan kimse şefaat edemeyecektir. Onun bilgisi ezel ve ebedi kuşatır. Kudreti arz ve semaları kaplar. Zatı çok yücedir. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam evde sabah akşam Ayetül Kürsi'yi okuyan kimseyi Allah'ın koruyacağını ve şeytanın ona ulaşmayacağını bildirmiştir.